Hey şşt, buraya bak, dur bir saniye, sana bir sır vereceğim. Bu video ile aklını karıştırıp merakını uyandıracağım. Hazır mısın? İnsanın her zaman keşfetmek istediği bir sürü sır var, değil mi? Yepyeni bir bilgi duyduğunda içindeki heyecanı hissedersin. İşte bugün sana evrenin derinliklerinde bir sırrı açıklayacağım. Dinledikçe aklın başından gidecek ve daha fazlasını öğrenmek isteyeceksin. Hadi gel, otur şuraya. Başlıyoruz. Düşünsene, şu an burada, bu dünyada nefes alıyoruz. Yıldızlar parlıyor, her şey mükemmel bir düzen içinde. Peki, hiç merak ettin mi? Bu evrenin nasıl bu kadar kusursuz işlediğini? Bilim insanlarına göre evrenin var olabilmesi için her şeyin çok hassas bir denge içinde olması gerekiyor. Mesela yerçekimi dediğimiz o güç var ya, eğer birazcık değişiklik olsa yıldızlar patlar ya da hiçbir şey bir araya gelemeyebilirdi. Ne gezegenler, ne güneş, ne de biz, hiçbir şey var olmazdı. Bu denge o kadar hassas ki bir kum tanesini bile oynatsan her şey alt üst olur. Bir örnek vereyim mi? Karbon atomu, vücudumuzun temel yapı taşlarından biri, oluşabilmesi için yıldızların içinde doğru enerji olması gerekiyor. Eğer bu enerji birazcık farklı olsaydı, karbon olmazdı. E karbon olmadan biz de olmazdık. Şimdi düşün, bu kadar hassas bir denge, böyle bir düzen, sadece tesadüf mü? Bir saat düşün, içindeki çarklar mükemmel uyum içinde dönüyor, biri kaysa saat durur. Evren de öyle ama bu saat milyonlarca kez daha karmaşık. Bilim insanları bile şaşırıyor, bu nasıl olabilir diyorlar. Mesela proton ile nötron arasında çok küçük bir fark var. Eğer o fark birazcık değişseydi, atomlar oluşmaz, yıldızlar yanmaz, hiçbir şey başlamazdı. Her şeyin milimetrik hesaplarla ayarlandığına inanamazsın. Aklına takılmıyor mu? He, bunu kim yaptı kart diye. Ben sana bir ipucu vereyim. Bu düzeni görenler, bu tesadüf değil, bir tasarım var burada diyor. Kimisi buna evrenin zekası diyor. Kimisi ise yaratıcının gücü. Sen ne düşünüyorsun? Bu kadar mükemmel düzen tesadüfle açıklanabilir mi? Şimdi bir an dur, etrafına bak. Bu masa, bu bardak, bu hava, hepsi bu evrenin bir parçası. Ve bu evren sanki bize düşün, sorgula diye fısıldıyor. Videoyu burada sonlandırıyorum ama lütfen araştır, oku, düşün. Evrenin sırlarını keşfet. Bilimsel makaleler, videolar bulacaksın. Her öğrendiğinde daha da şaşıracaksın, emin ol. Yorumlara yaz, sen ne düşünüyorsun diye beraber düşünelim. Eğer bu tarz konular ilgini çekiyorsa abone olmayı unutma. Başka sırlar da paylaşacağım.